Team takım kaptanı Yasin Türen.
Merhaba, ben Alfa Team, Alfa Team üyesi Rüzgar Tan.
Matematik soyut kavramlara dayalı bir ders olması nedeniyle öğrenilen yeni bir kazanımın pekiştirilmesi için dikkatlerin çekilmesi, işlenen konu hakkında meraklarını uyandırılması ve ilgilerin o kazanım üzerinde tutulması gerekmektedir. İki yıldır süregelen pandemi süreci öğrencilerin dijital ortamda daha fazla vakit geçirmesine zemin hazırladığından dijital içerikler ve oyunlar öğrenciler için daha ilgi çekici bir hale geldi. Ancak dijital oyun içeriklerinin öğrencilerin akademik çalışmalarını destekleme açısından yetersiz kaldığı mevcut durumda öğrencilerin seçtiği oyunlar açısından olumsuz etkilendikleri, bu alanda hem akademik açıdan çalışmalarını destekleyici hem de eğlenerek kalıcı öğrenme sağlayabilecekleri bir çözüm arayışına girdik.
Projede belirtilen bu problem için öğrencilerin bilişim derslerinde de sıklıkla kullandığı Minecraft uygulaması kullanılarak tasarlanan soru çözümüne dayalı bir oyun geliştirilecektir. Bu sayede dijital ortamda vakit geçirmeyi seven öğrencilerin eğlenirken ders çalışmaları ve pratik yapmaları da sağlanmış olacaktır. Proje kapsamında tasarlanması planlanan, planlanan oyun ile ilgili gerekli arama motorlarından taramalar yapılmış, hem Minecraft oyununda yeterli akademik, akademik çalışma bulunamamış hem de benzer şekilde tasarlanmış bir oyun planı bulunamamıştır. Minecraft'ta benzer bir çalışma prensibine sahip yerli bir yazılım bulunamadığından dolayı projemiz Minecraft uygulaması üzerinden tasarlanmıştır. Projemiz tüm sınıf seviyelerine uygulanacak şekilde tasarlanmış olup biz örneklem olarak altıncı sınıf matematik müfredatı seçil-, seçtik.
Projemiz kapsamında altıncı sınıf matematik müfredatının kazanımlarının pekiştirilmesi amacıyla hazırlanacak oyunumuz Minecraft Education uygulamasında Kızıltaş sistemi ve kodlar kullanılarak sorular ve eşleştirilecek cevaplar sisteme yerleştirilecektir. Rastgele bir şekilde ekrana gelecek olan sorular tek tek açılarak doğru cevaplarla eşleştirilecektir. Cevabın doğru ve yanlış durumuna göre fener ve renkli camlar yardımıyla kurulan piston sistemi kırmızı ve yeşil renklerle geri bildirim yapacaktır.